Ve beşinci olarak diyoruz ki Allah'ın hükmü kaldırılamaz bir hükümdür. İslam kaldırıldı. Evet, dünya dönüyor. Bakacağız kaldırıldı mı? Yoksa böyle mi hükmetmişti Allah? Bunu Kur'an'ından göreceğiz. Kaldırdık dedikleri, şeriatı kaldırdık, hilafeti kaldırdık. Artık İslam kol kesmeyi söylüyor, biz kestirtmiyoruz. Hürriyet geldi, liberalizm geldi, kapitalizm geldi, cehennem geldi, ne geldi diye bağırdıkları şey, Allah'ın hükmünü kaldırmak mıdır? O hükmün içinde cehennem zebanisi gibi rol almak mıdır? Bunu göreceğiz inşallah. Allah'ın hükmünü kaldıramaz kimse. Değil İslam'ı kaldırmak. Allah şeytanı yarattı. Kaldırın şeytanı o zaman. Bırak İslam'ı, hayrı bırak, şerri kaldırın. Şeytanı da yaratan ve gönderen Allah. Hayır. Koyarsa Allah kul kaldıramaz. Kainat birleşse kaldıramazlar.